Çok geldi hocam.
Yani bugün bir tane şikayet olsa bizi ekranda kim tutar ya?
Mümkün mü öyle bir şey?
Bizi anında indirirler. Arkadaşlar biz öyle takım elbise giyip de ekrana çıkıp da yani boş boş vaatler, aynen öyle sanatçıyla halay çeke çeke bel fıtın geçecek de demiyoruz.
3-5 sanatçıyla. Tabii.
Bizim bir kimliğimiz var.
Evet.
Yani herbalist olarak ben göreve başladım. Yani bitki uzmanlığı dalındayım ve bu anlamda yani devlette bizim bir ismimiz var. Bizim bir yanlışımız olduğu zaman şartelimiz iniyor.
Anında. Doğru.
Yani ben çoluğuma, çocuğuma, evime, yuvama bu işten ekmek götürüyorum.
Evet hocam.
Hani onların rızkını tehlikeye atacak bir şey yapabilir miyim ben?
Yok.
Yapamam. Benim öyle bir şansım yok. Yani başkaları gibi bugünü atlatayım yarını bilmem ne falan derler yani.
Evet, evet.
Hani öyle bir tarzda değilim ben yani. Bugün gerçek anlamda bir tedavi varsa buyurun burada. Ameliyat olmadan bel fıtığı, boyun fıtığı nasıl geçer? Böyle geçecek. Anlatacağız. Dilek hocam zamanımız da doldu herhalde.
Aa, evet.
Şu bel fıtığı hastamızla bir ilgilenelim. Bakalım bakalım neler gelişti.
Tabii bakalım.
Değil mi?
Evet.
3 dakika demiştik ya. Türkiye'nin huzurunda 3 dakikada bir ağrı nasıl geçer? Alkışlarla efendim amcamızı şöyle bir yavaş yavaş kaldıracağım amcacığım. Dokunuyorum yavaş yavaş. Az önce dokunuyordum, bas bas bağırıyordun.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi mi?
Aa, iyiyim, iyiyim.
İyi mi? Az önceki gibi mi?
Yok.
İyi. Tamam. Gel şöyle bir kapatalım önünü. Şöyle bir bismillah diyeceğiz.
Kaldıralım.
Yavaş yavaş. Çok yavaş. Dur. Dur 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 dur. Bir dakika Dilek hocam. Şöyle ben de geçeyim şöyle yavaş yavaş.
Ah.
Gel bir önce dizlerine. Önce dizlerine doğru.
Dikkat.
Evet.
Ah.
Tamam, yavaş yavaş. İndin. Yavaş yavaş. Oturalım şimdi.
O-
Oturalım şimdi. Evet. Dilek hocam bir mikrofon alalım.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyiyim Allah'a şükür.
Oturabiliyorsunuz şu an gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet, evet. Oturabiliyorum.
O batma hissi geçti mi?
Geçti.
Biraz.
Geçti. Ama daha iyi olacak.
Şimdi şunu söylemek istiyorum amcacığım. İlk geldin. Seni iki kişi birden getirdi buraya.
Evet.
Bağırıyordun. Değil mi? Adım atsan, oynasan bağırıyordun. Şu an o his gitti. O batma, bıçak batıyor değil mi sanki?
Evet, o zaman gelirken çok kötüydü.
Şu an gitti.
Gitti.
Ben seni şu anda tek başına götürsem, git desem gidebilir misin?
Gidebilirim.
Ama ben seni göndermem. Sadece senden bir şey rica ediyorum. Tek başına şu anda hiç kimse ellemeyecek. Hocam ellemeyin.
Tamam.
Tek başına ayağa kalkabilir misin?
Kalkabilirim.
Bize bunu bu göster. Bunu bir göster bize. Yavaşça. Yavaş yavaş.